Ha, daha büyük ısırdın demeye çalışıyorum.
Evet.
Ağzım büyük şaka.
Ee, Seray ve Koray.
Böyle bir şey olacağını biliyorum.
Fakirlik. Berdüşlük. Bitmişlik.
Ya sen çok pissin. Bir de küçük kuş parmağı.
Valla büyük küçük beşini birden.
Thank you, tamamdır.
Sen Giderim ya.
Sen bizi niye takip etmiyorsun?
Edeceğim sonra diyeceğim. İşlerim var, çok bakamıyorum yani. Aklıma gelmiyor birden.
Biz onuncu bölümü çekiyoruz. Neyi bekliyorsun?
Oğlum siz daha iş size teklif geldiğinde birbirinizi takip ettiniz. Daha ay yapım toplantısından önce yani. Menajerler aradığında takipleştiniz.
Yani sen niye, niye?
Ben arkadan geliyorum. Çünkü yaşlı bir insanım. Arkadan geliyorum ben.
Açık takip et hadi.
Ya telefon bile yanımda değil işte yani. <laughs> Baksana herkes elinde telefon. Bizim telefon nerede Allah bilir yani.
Aa güzel oldu kız, fena değil ha şöyle durunca falan. Falan diye. Şaka.
Bırak beni Dogan. Bırak beni. Hadi hadi biz geç. Bak bir şey başına bir şey gelecek ne olur. Benim benim benim.
Herkese bir bir yere varamayız.
Sizi hazırlığa alıyorum. Evet. Hazırlığa gidiyoruz. Hayır, şu an mikrofon.
Kameralar var.
Yerler arkadaşlar. Son gün bir sakatlık çıkacak gibi hissediyorum.
Bölümü tamamlayalım bari.
Evet.
Onu tut bir konuşma yapacağım. Şey vardı, bir tane Türk filmi vardı, hatırlar mısınız?
Norveç'in kuzeyi mi o?
Dur.
Şey,
Arkano. Sana kaç kere söyledim. Bu dağın tepesinden aşağı doğru inersen kurtlar ulumaya başlar. Ulu yavrum Tarkan. Öl! Bu özel tasarımı kim yaptı? Bu özel tasarımı kim yaptı? Burada var ama cep yok ama şurada cep var falan. Kim yaptı ya bu akıl almaz bu tasarımı bu. Gece yattı ve dedi ki, düşündü ve insanları aldıklarına sinir edip. Bu ne ya? Çok sinirlendim şu anda. Yırtıp atasım var bu cebi, git buradan be.
Bak böyle işte bak.
Hayat biraz böyle bir şey. Her an, her an gözüne, evet bırakmasın.
Ya bilmiyorum evet ya, bırakmalı mıyım kendimi yani, bırak, bırakamıyorum yani.
Her an gözüne kamera sokulabilir.
Yani nedir çektiğim nedir? Resmen eğitimdeyim. Sosyal medya eğitimi alıyorum İpek Ozan'dan yani. Öğreneceğim.
Hem de bu efektlerle.
Öğrenecek çok şeyim var abi.
<laughs>
Kafamı değiştirmem lazım.
Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun.
Biz senden, biz senden maceralarımızı çekelim bence. Yeni bir şey.
Maceralarımız.
Ama tabii.
<laughs> Nedir onlar?
Ama şimdi bunu söylemem olmadı tabii. Her gün bir dakikalık video atacağız. İkimiz, sen bana işte beni niye takip ettin de. Ben sana sen niye böylesin?
<laughs> Sen niye böyle? Tamam. Her gün bir video, her set günü.
Tabii ki onu görmem. Tabii onu, bunların hiçbirini koymayacağını biliyorum. Yoksa bunu koyamazsın ya.
Bunlara şu an bunu koyacağım.
Bana sormadan hiçbir şey yapamazsın. Seni mahkemeye vereceğimi biliyorum.
Çocuk artık git başına.
Gelip durma.
Koyuyorum bak bunu.
Hayır. Sakın.
Koyuyorum.
Sakın.
Koyacağım. Koy vallahi.
Sakın.
Ah geceler, sensiz geceler, yağmur gibi çeker geceler, ayrılıklar. Efendim selamlar. Vurur beni sabahları dar geceler. Ah geceler, sensiz geceler, yağmur gibi kabus geceler, ayrılıklar, vurur beni sabahları dar geceler. Hadi bay, ben diziye yetişiyorum, hadi bay. Yetiştim ben. He? Siz de oturdunuz mu tepesine? Aman önüne, başına, bir yerine. <laughs> Kız hadi başladı. Az sonra da yeni bölüm var. Haydi. Ben yetiştim. Efendim. Hadi izleyelim. Allah oğluşum da şey yapacak, izleyecek. Annesiyle bir.
Durmayın beni yormayın. Sessiz olduğuma aldanmayın. Bırakırım bir gün alttan almayı. Sahtesiniz, sahne sizin oynayın. Durmayın beni yormayın. Sessiz olduğuma aldanmayın. Bırakırım bir gün alttan almayı. Sahtesiniz.